Evet arkadaşlar, boruları kaldırdım. Şu an tarla temiz. Şimdi çok hızlı ve güzel bir biçimde biçimimizi yapabiliriz inşallah. Yani şu an şu tarlada, yulaf tarlasında, bezelye tarlasında ot dağıtmanın aşırı derecede bir önemi var arkadaşlar. Yani mükemmel bir işçilik çıkartıyor dağıtma. Yapay kısımlar var. Evet arkadaşlar, şu an reygrass tarlasına geldim. Bu tarlanın içinde borular var. Borular olduğundan dolayı işçilik biraz arttı ama bir dahakine de boru döşeme derdi olmayacak. Borulara yaklaştıkça inip boruları hattını hemen bir kenara çekiveriyorum. Şimdi yeni fark ettim. Yine hassasiyet mandalını kapalı unutmuşum arkadaşlar. Unutuyorum ya onu. Daha alışamadım şu makineye. Onu açtım. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi hemen hızlı hızlı artık biçimimizi yapabileceğiz. Yatık yerler var. Yatık yerleri tam olarak şey yapmıyor ya. Ama reygrass gerçekten güzel arkadaşlar. Yani güzel olmuş. Biraz yatıklıklar var ama yapacak bir şey yok. Bu kadar olacak yani. Az önce bir tane boruyu kestim. Yine günün kârı gitti. O kadar dikkat ettim yani. Hatta akşam yatarken kendi kendime diyorum, Alican şöyle yap böyle yap diye. Ona rağmen bir aksilik yaşadık.
Yani reygrass'tan güzel verim alacağız arkadaşlar. Buradan 40'tan fazla çıkar balya. Bir de havalar sıcak zaten burası. Bayağı incelmiş. Kışın bu kadar kalın değildi bu. Yani yağlı bir bitki. Yağlı bir bitki olduğu için de zor kuruyor. Yapacak bir şey yok yani ona. Ama verim gayet şu an güzel. Buradan kaç balya çıkacak çok merak ediyorum gerçekten. Evet, artık biraz daha hızlı biçebileceğiz. Yerimiz açıldı. Bugün ve yarın biçim günü arkadaşlar. 2 gün boyunca bayağı bir biçim yapacağız Allah'ın izniyle. Bu taktiği internette gördüm arkadaşlar. Adamlar da aynen bu şekilde yapıyor. Boruları toplamadan hemen gelip bir iki tur yavaş oluyor ama sonradan hızlanıyor iş. En azından boru toplama derdi yok. Hiç boruları toplamadan hemen boruları sıra atlata atlata. Ben de bundan sonra tüm tarlaları öyle yapacağım. Ha ne oluyor? Güneşin altında 2 dakika şey oluyor. Bu biraz yakın. Tamam, geçtik. Çok olmuşa zarar verdi. Evet, reygrass biçim videomuz da bu şekilde kanalımıza eklenmiş oldu. Yatmış bitki, yani yattığı için biraz zayiat olacak ama sorun değil. Ben şu boruyu hemen alayım şuradan arkadaşlar, bir tane boru var. Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın. Şu anda reygrass tarlamıza geldim. Reygrass'ı arkadaşlar şu an topluyorum. Yani size şöyle fertleri göstermek isterim arkadaşlar. Fertler oldukça kalın. Hani sandığımdan daha fazla balya çıkacak. Ben yine 35-40 paket çıkar dedim. Ama bu kez daha fazla çıkacak.
Şu şekilde size fertleri göstereyim. Burayı bayağı bir geniş topladım. Sonra baktım ki aşırı derece yığılma var. Makine bunu alırken biraz zorlanabilir. Onun için tekerli sıralar halinde bir sağdan bir soldan gelerek topluyorum. Şu an arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 veya 7 fert çıkacak. Fert başından 6'şer paket alsak 6 kere 6 olur 36. 7 fert olursa 40 paket küsur. Şimdi hemen traktörümüze binelim ve işlerimize başlayalım.
Bayram Bey yazıyor, diyor ki günaydınlar Ağrı Erişkin Öğretmen arkadaşlarıma, askerler mesai arkadaşlarımıza ve Atilla abimize selamlar demiş. Bizden de Ağrı Erişkin'e selamlar.
Evet arkadaşlar, işlemimize başlıyoruz. Helikopterimizi indirdik ve şu şekilde fertlerimizi topluyoruz. Yani aşırı fert çıkıyor ya, maşallah aşırı bir fert çıkıyor. Sabah saat 7 arkadaşlar. Sabah saat 7 olmasına rağmen aşırı bir sıcak var. Yani şu an klimayı açtım traktörün içinde. Bir de biliyorsunuz boruları da topluyorum. Çıkan ferte bak abi, maşallah subhanallah. Hani incelterek topluyorum artık. Yani çok kalın oluyor, aşırı kalın oluyor. Bir de yavaş gidiyorum dağılmaması için. Maşallah ya. Şu boruları almamız lazım. Şu boruları ben bir tur aktarayım arkadaşlar. İşte bu boru işi aslında bir yönden çok iyi. Hemen tarlayı balyaladıktan sonra hemen tak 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 kur. Ama işte böyle biçerken de bu şekilde problemler çıkartıyor maalesef. Yani reygrass 1, 2, 3, 4, 5 fert, 6, 7, 8 fert çıkacak arkadaşlar. Yani fertler de bayağı kaliteli yani. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse traktörün ön tekerinden boyundan daha yüksek.
Yani balya makinesine uygun yapmaya çalışıyorum ama ne kadar yaparsam yapayım aşırı bir verim var maşallah. Hani şu tarladan çıkan verimden sonra arkadaşlar reygrass'la alakalı düşüncelerim değişebilir. Vallahi değişebilir. Yani bizim bölgemizde bu bitki kışın çok zor kuruyor arkadaşlar. Kurumuyor yani. Hani kışın otlatacağım. İkinci, üçüncü aydan sonra kuru balya olarak yapabilirsen çok iyi. Ama dediğim gibi kışın buradan kuru balya almak çok zor. Ama şöyle bakınca da vallahi billahi insan iştahı kabarıyor ya. Burayı bugün öğlen saatlerinde basacağız inşallah arkadaşlar.